Beşiktaş'ın Süper Lig'de çıktığı son altı dış saha maçında şu sonuçlar alındı: Kayserispor, dört ila sıfır Galatasaray, bir ila bir Konyaspor, iki ila sıfır Kasımpaşa, bir ila bir Antalyaspor, üç ila bir Fatih Karagümrük, iki ila sıfır. Eğer Galatasaray ve Kasımpaşa sınavlarından da üçer puan çıkarılsaydı, şu anda çok farklı şeyler konuşulabilirdi. Kendi evinde nasıl? Kartal'ın sezon başından beri iç saha performansı ise şu şekilde: Eyüpspor, iki ila bir Başakşehir, iki ila bir Kocaelispor, üç ila bir Gençler Birliği, bir ila iki Fenerbahçe, iki ila üç Samsunspor, bir ila bir Beşiktaş. Kendi evinde Gençler Birliği ve Fenerbahçe'ye kaybettikten sonra Samsunspor'la berabere kaldı. Burada toplam sekiz puanlık kayıp var, dokuz puanlık mesafe Süper Lig'de on dört hafta karşılaşmaları tamamlandı. Lider Galatasaray'ın otuz üç puanı bulunuyor. Beşiktaş ise yirmi beş puanla altıncı basamakta. Yani zirve yıl arada dokuz puanlık bir mesafe var. Siyah beyazlılar bu sezon hiç beklenmedik hatalar sonucu inanılmaz kayıplar yaşadı.